Geçtiğimiz günlerde çok enteresan bir şey oldu ve Bayonetta durup dururken bir anda P C'ye çıkartıldı. <laughs> Ben bayağı bir şaşırdım. Birçok insan şaşırdı. bir Nisan'da aslında bunun ufaktan yolu yapıldı. bir Nisan'da Sega bir sekiz bit Bayonetta oyunu çıkarmıştı. Ve hani bir Nisan olduğu için çok basit bir oyundu. İnsanlar ciddiye almadı gibi ama yine de Bayonetta'nın herhangi bir şeyinin P C'de gözükmesi bir şeylere işaretti ve çok kısa sürede bir buçuk hafta sonra lak diye P C'ye çıkardılar. Ee, Sega yıllardır bu oyunun e, P C'ye çıkarılmasını e, isteyen insanlardan ba- bayağı hayvan gibi mesaj alıyordu. Ve ben de çok istiyordum açıkçası bu oyunun P C'ye çıkmasını. Çünkü ya Wii U'ya çıktı gerçi Bayonetta bir bende var ama e, zamanında şöyle bir sıkıntısı vardı. E, Bayonetta'nın Xbox üç yüz altmıştaki versiyonu fena çalışmıyordu ama PlayStation üçteki rezaletti. E, ondan sonra ben Xbox'ta oynamıştım. Ömer PlayStation üçte oynamıştı ve çok kötü olduğundan bahsetmişti. Ben o açıdan şanslıydım. Sonra Wii U'ya çıktı falan ama hep böyle bir P C oyunculara eksik kaldı ve sadece uzun süre e, Xbox üç yüz altmış sahipleri düzgün bir halini oynayabildi oyunun. O yüzden insanlar başka platformlara çıkmasını sürekli istiyordu ve nihayet bu gerçekleşti. Yani en azından P C kısmı daha doğrusu gerçekleşti. Enteresan bir şekilde tam yedi yıl sonra çıktı oyun. Hideki Kamiya'nın şaheseri diyelim. Ben açıkçası Bayonetta'yı e, türdaşlarından çok daha fazla seviyorum ki Hideki Kamiya zaten bu türün en kral adamlarından diyebiliriz. Yani Devil May Cry'ı yöneten adam zaten. Viewtiful Joe'yu da e, yaratan adam. Bunlar çok çok iyi dövüş oyunları. E, yıllardan sonra da Bayonetta'ya buna, bu türe devam etmesi e, beni çok mutlu etmişti. Bayonetta'yı ben aslında ilk izlerken çok beğenmiyordum. Yani ilgimi çekmeyen bir oyundu ama e, oynayınca inanılmaz eğlendim. Demosunu oynamıştım ve o günden beri hastayım gerçekten. E, çok uzun bir video olmayacak bu zaten, bir çıktığını şöyle güzelce haber vermek istiyorum. Sonra belki e, tekrar videosunu yapıyor oluruz. Şunu yapalım ve hemen şu kapıyı açalım. Oyun bayağı Devil May Cry'daki gibi şöyle bir yerleri vurarak kapıları açma gibi şeyler e, bayağı bir içeriyor. Ama Devil May Cry kadar çok bulmaca içermiyor diye hatırlıyorum. İlerlerde ne oluyordu çok hatırlayamıyorum. Uzun bir oyundu zaten böyle bir oyun için. Gerçi Devil May Cry falan da pek kısa değildi. bir ile üç bayağı uzun. iki biraz daha kıttı ama E, zaten yakın zamanda Nier çıkmıştı, hatırlıyorsunuz. Ona da bir ilk bakış videosu yapmıştım. Oynanış olarak bayağı bir andırıyorlar aslında ama burada karakterleri kitlenme var ve o e, combo imkanını bayağı bir arttırıyor. Zaten şimdi güzel bir dövüş sahnesine dalacağız. Burayı geçiyorum ben hemen. Aynen. Şöyle kaçarak zamanı yavaşlatıp arkadaşları hızlı dövebiliyoruz. Bu arada bu default silahımız değil. Olayımız budur. Bayonetta'nın yumrukları, tekmeleri ama ağzımıza sıçıyorlar. Bayağı bir zor bir oyun bu arada. Ben çok ölmüştüm. Ve şu torture ataklara da bayılıyorum. Şu sol üst köşedeki yuvarlaklarda olduğu zaman böyle özel bir atak yapma şansınız oluyor. Her yaratık için farklı öldürme şekilleri var. Bayağı orijinal şeyler var. Giyotin <laughs> falan geçiriyorsunuz düşmanlara. Bayağı komik şeyler oluyor. Ki oyunun konusu da zaten bayağı bir absürt. Yani yirmi yıl önce uyanan bir oh, cadıyı konu alıyor oyun. Bayonetta yani. Hani yaşlı ama yirmi yıl önce uyanmış tekrardan ve o süre zarfında hani ne olduğunu, niye uyuyakaldığını ve kendisinin kim olduğunu falan tam hatırlayamıyor. Böyle bir konusu var. Kabaca. Aslında bayağı da karışık bir konusu var. Yani o anlamak bayağı bir sürüyor. Çünkü cennet var, cehennem var. İşte birbirleriyle savaşıyorlar. Ama bir zamana kadar iyi geçinmişler. İşte aynı zamanda Purgatory var. Dünyada kalan ama mesela şu an biz Purgatory'deyiz. Dünyadayız ama hani Araf diyebiliriz yani. Dünyada savaşmaya devam ediyoruz yaratıklarla da tam olarak geçişimizi tamamlayamamışız. Al bakalım. Gerçekten oynaması aşırı zevkli. Yani yedi sene geçti üzerinden ve ya görsel olarak çok kıt olsa da oynanış olarak aşırı taze. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Gel bakalım. Ki Nier'de yani hala buna çok yakın bir dövüş tarzı kullanıyorlar. Onda da bakalım. Aha şu ulan. Aynen indirelim kafasını. Biraz kamera sıkıştı ama ha gitti. Gel koçum. Ya oyunda çok fazla boss çıkıyor. Çok manyakça dev dev düşmanlar var. Zaten Platinum'un şeylerinden biri, imzalarından biri yani düşmanların çılgınlığı. Bayonetta'da sonuna kadar görüyorsunuz onu harbiden. Yani bir de Hideki Kamiya olduğunu düşünürseniz Wonderful yüz bir'da falan bayağı manyakça şeyler yapmıştı adam. Resident Evil ikiyi de şahsen ben çok seviyorum. Yine onun yönetmenliğini yaptığı bir oyun. Yani herif muhteşem bir yönetmen <laughs> diyebiliriz. Ve Bayonetta da bu e, muhteşem oyunlarından biri herifin. Ve P C'de oynamadıysanız muhakkak muhakkak oynayın.
Konu kısımlarını geçiyorum. Şu an çok onlara girmeyeceğim. Aynı zamanda hep böyle düşen silahları da alabiliyorsunuz. Pek kullanışlı değiller ama alıyorum. Güzel atakları olabiliyor harbiden. Evet, yine yanlış hatırlamıyorsam saçma sapan bir düşman örneği göreceğiz. Hoppa. E, oyun bu arada gayet temiz çalışıyor. Optimizasyonu çok iyi. Şu an bin seksen ve her şeyi fulllemiş vaziyette oynuyorum. Ara sahneler otuz F P S, onun dışında oyun altmış F P S. O ara sahne olayını bir türlü düzeltemiyorlar muhtemelen oyun içi motorla olmadığı için. O, o yüzden demin oyun biraz yavaşladığında aklınıza şey takılmasın. Ulan kötü mü çalışıyor bu gibi bir şey. Onunla bir alakası yok. Dediğim gibi ara sahnelerin F P S hızı farklı. Güzel. Böyle saçma <laughs> sapan bir düşman türü. Ee, bayağı zor böyle kaplanımsı şeyler falan çıkıyor ilerideki. Devil May Cry'da da ona benzer şeyler vardı. Onlar harbiden annenizi birazcık ağlatan cinsten düşmanlar ki ben yani demin oynuyordum. Bir bölümü geçerken beş defa öldüm. beş defa. Ya tabii ki benim kazmalığım ama yani bilemiyorum, oyunu bitirmiştim. Yani Bayonetta'nın kontrol şemasına alışık biri olarak beş defa ölmeyi beklemiyordum ki yine öleceğim zaten. Bir de öldüğünüzde bölüm sonu aldığınız puanı da etkiliyor. Yani bu tipik Devil May Cry'deki şey durumu bu oyunda da geçerli. Her dövüş sonrası puanlandırılma, dövüş sırasında puanlandırılma durumu. O yüzden aktif olmak, kaçmak, güzel hareketler yapmak her zaman önemli. Deminki loading alanında hareketleri deneyebiliyorsunuz isterseniz ama P C'de aşırı kısa sürüyor o loading. Ee, Xbox üç yüz altmışta falan <laughs> uzun sürüyordu. Bayağı bir şey deneyebiliyorduk. O zaman gel sana. Aa, tutturamadı. Ulan. Ulan Kamil. Al bakalım. Oyunun kontrolleri de aşırı basit. Neredeyse zaten bütün hareketler birbirlerine bağlanıyor. Belli bir yerden sonra artık olay sizin, e, hareketleri takip edebilmenize, e, kalıyor. Yani birini sektirdiğiniz zaman, mesela yukarı attığınız zaman zıplamak size kalmış. Çok otomasyon bir dövüşü yok oyunun. Ah, kaçmayın lan. Hmm.
Evet, Wii U'dan sonra artık yani şöyle bir e, soru geliyor insanların aklına. Bayonetta çıktıktan sonra P C'ye acaba Vanquish çıkacak mı? Bir kere Ömer'in ve benim e, P C'ye çıkmasını çok istediğimiz bir oyun Vanquish. Ben PlayStation üçte bitirmemiştim aslında ama benim monitörümde böyle çok bulanık falan gözüküyordu oyun. O yüzden böyle içimden gelmemişti. Çok çok eğlensem de. Ama Ömer'in çok bayıldığı bir oyun. Ee, acaba Sega'nın bu oyunu çıkartması başka oyunların da çıkacağı anlamına geliyor mu? Onu merak ediyorum. Tabii bu Sega'nın oyunu, yani Platinum oyunu olduğu için mi çıktı yoksa, yani bilemiyorum. Bir kafam karışık, niye çıktığını şu an çok insan bilmiyor. Ama şöyle bir durum da var. Nier'i e, yani Nier iyi sattı ve onun hemen ardından bunun gelmiş olması pek şans değil. Tesadüf değil. Ama bir yandan da tabii bu oyunun belli bir süredir yapılıyor olması lazım. Yani iki haftada da yapamazlar. Bazı, bazı değil, bosslara da böyle güzel bitirişler mevcut oyunda. Hakikaten yani saçımız şu an bunu yapıyor. Yani cadı olduğumuz gerçeğini unutmayalım ama yine de <laughs> saçımızın bunu yapıyor olması çok salakça. Hatta biz aynen Bayonetta ikinin göz atış videosunu yapmıştık. Kanalımızda bulabilirsiniz. Ben linkini vereceğim bu videonun sonunda. Hatta kartlara da eklerim. Bayonetta'yı duymadıysanız muhakkak bakın. P C'ye çıkmasını arzuladıysanız ve şanssız olduğunu düşündüyseniz de şanslı gününüz. O yüzden bakın Bayonetta'ya. Bir dövüş falan daha yapalım ve sonra sona erdirelim videomuzu. Hı, evet, şimdi ufak bulmaca tarzı bir şeye geldik. Ama ondan önce ops, yanlış tuşa bastım. Şey gidelim, Gates of Hell. Gates of Hell'de Rodan diye bir karakterimiz var. E, bu tüccar. E, cehennemden silah bulup bize satıyor arkadaş.
No matter how much you ask, I'm not putting a chainsaw on your arm. So what do you want?
Evet. Ya bu arada aşırı pahalı oluyor bu oyundaki şeyler. Ee, şunun yani sebebi de bence kesinlikle oyunun defalarca oynanmak oynanmasını istiyordu yapımcılar. O yüzden böyle pahalı bir sürü şey var. Yani iki yüz bin harbiden e, oyunun başlarında biriktirmek çok zor. Sonlarında da çünkü sürekli karakteri geliştirmek istiyorsunuz ama e, bunlar için para saklarsanız yapamazsınız. Burada teknikler var işte. Yeni hareketler alıyorsunuz ki bu zaten sürekli dikkat ettiğiniz bir şey oluyor. Öncesinde deneyebiliyorsunuz da bu arada. Dur bakalım neymiş bu? Güzel bir şey gibi. Hmm. Nasıl yani? Press. Ha.
Aa, aynen hatırladım. Okey. Ha, daha da paramız var aslında. Bu neymiş? Heel Stomp, Breakdance. Bunu da alalım. Bir bakalım önce. Ha, sadece basılı tutuyorum. Güzel. Tamam, seni de sevdim. Güzel hareket. Güzel hareketsin. Seni de alalım breakdance'cım. Buradan aynı zamanda silah da alabiliyorsunuz. Buradan göreceğiniz üzere ve güle güle deyip buradan çıkalım. Komik muhabbetleri oluyor Rodan'la bayağı. Arada e, özel gizli şeyler bulup Rodan'a getirirseniz sizin için ekstradan e, silah seçenekleri çıkartıyor. Hatta bazen direkt silah verebiliyor. Hop, sen gel bakalım, şöyle kurtulalım senden önce. Ops. Hmm, yeni hareketlerimizi deneyelim. Bakalım. Şu derken bir boka yaramadı. Neyse. Uf, bunun için değil o hareket. Aman. Biraz sert oldu. Oyunda çok çok iyi <laughs> refleksi sahip olmanız lazım ve o e, hıza alışmak için hakikaten bayağı bir oynamanız gerekiyor. Bosslarda özellikle ilk başlarda çok öleceksiniz. Ama şu dodge mekaniğine alışırsanız, sıyrılma, R iki ile yapılan şu hareketi iyi zamanlamasına alışırsanız oyun inanılmaz kolaylaşıyor ama e, zaten birazcık oyunun olayı da o. O yüzden <laughs> buna alışmak biraz zamanınızı alacaktır. Şimdi şöyle bir bulmaca var. Ben bu kapıyı vurarak etkisiz hale ge- getiremiyorum. Witch Time'a girmem lazım son anda dodge yaparak ve şu an aynen heykelden bir yıldırım çarpmasını sağlıyoruz ve Witch Time'a girerek böyle hop geçebiliyoruz. Güzel güzel. Ya görsel olarak tabii ki eskiyen bir oyun ama zaten bu tür oyunlarda pek de görsellik önde olmuyor. Zamanında Devil May Cry'lar falan bayağı iyiydi. Zaten çok benzer bir grafik tarzı görüyorsunuz. O gotiklikte bir tarzı var. Birazcık daha fantastik duruyor ama e, genel olarak Devil May Cry'la benzer bir art direction olduğunu söyleyebilirim. Ay burası zor ya. Burası çok karambol. Muhtemelen öleceğim burada hemen. Zaten gücüm de dolu değil. Ama direkt ısırdı. Uf. Zor bir boss. Zor bir boss. Şu an <laughs> bunu geçmem gerçekten çok zor. Ee, bir kere daha deneyeceğim. Zaten iki defa öldüm şimdiden. Bir kere daha deneyeyim, sonra da bırakacağım. Hiç geçebileceğimi sanmıyorum.
Evet Dragoncum. Şimdi tabii ki de olay karakterlerin, yani düşmanların hareketlerini ezberlemekten çıkıyor ama şunun hareketlerine gerçekten de ayak uyduramıyorum. Bundan kaçabiliyorum. Bu çok basit. Ama o ısırıktan biraz kaçmayı beceremiyorum yani, olmadı bir türlü. O yüzden böyle ne var ne yoksa giriyorum. Ama hı. Kaç. Ne oluyor? Hı. Ulan iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Güzel. Yetmiyormuş gibi bir tane daha girdi. Ee, sen gelme. Isırdı mı lan? Ulan nasıl sokuyor kafasını onun arkadan? Evet, iyi gidiyoruz. Tahmin ettiğimden daha iyi gidiyoruz. Haydi koçum. Haydi koçum ve geçtik. Hakikaten beklemiyordum geçebileceğimi. Ve öldüm. Ulan. <laughs> Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Korkmak yok. Ve aynen. İşte bu. İşte bu. Arada böyle güzel quick time'lar oluyor. Yani sinematikler ama aksiyonu izlemek çok e, eğlenceli. Quick time olmasının bir yararı var mı derseniz yok ama e, aksiyonlar çok eğlenceli. O yüzden e, baymıyor normal quick time'lar gibi. Ve bu bölümü bitirmiş bulunmaktayız. Bayonetta'yı eğer oynamadıysanız mutlaka alın. Böyle aksiyon oyunları seviyorsanız oynamanız gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten çok ucuz fiyatı şu an. Steam'de altmış lira, sanıyorum yirmi dolar gibi bir şeye çıktı. Ee, kaçırmayın diyorum efendim Bayonetta'yı. Şimdilik benden bu kadar. Oyun Efendi iki bin on yedi.